Önce kendimi tanıtayım gençler size. Ben Gazi Osman Paşa Kulüpler Birliği Başkan Vekiliyim. Aynı zamanda Karadeniz Spor Kulübü'nün Başkan Vekiliyim. Yaklaşık bu görevi on beş yıldır iki kulüpte de, hem Kulüpler Birliği'nde hem de Karadeniz Spor Kulübü'nde yapmaktayım. İdman yapmış olduğunuz Halit Kıvanç'taki idman programını hazırlayan benim. Birkaç arkadaşımızla beraber komisyon olarak orada bazen size idman veriyoruz, bazen vermiyoruz. E, kızmayın bize. Ee, öncelikle şampiyonluğunuzu tebrik ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Ee, İstanbul için, Gazi Osman Paşa'mız için özellikle, Havataş Spor Kulübü için e, başarılar diliyorum. Hayırlı olsun e, şampiyonluğunuz. Sizlere emeğe geçen tüm hocalarımıza ayrıyeten teşekkür ediyorum. Emek harcadıkları için, vakit harcadıkları için, e, sizlerle yakından ilgilenip bu başarıyı getirdikleri için teşekkür ediyoruz. Sevgili başkanımıza teşekkür